Gaziantep, Gaziantep'ten sesleniyoruz. Şekerhan bu civardaki Almacı Pazarımızın etrafındaki bütün han kardeşlerinin yanına restore edildi ve yeniden hizmet vermeye devam ediyor. Büyükşehir Belediye Başkanımızı huzurlarınızda tebrik ediyorum. Ona inanan ve bu hale gelmesi için akitle Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve buradaki onun yönetimiyle esnaflarımızın kullanımına hazır ve nazır hale gelmesine vesile ettikleri için aileye de huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Ve son kelam, Gaziantep'imize hayırlı uğurlu olsun. Tekrar teşekkürler başkanım.
Efendim, Şekerhanımız burada.